Hastanenin kapısına kar doldu, gafil düştüm yüreğime dert oldu. Hastanenin kapısına kar doldu, gafil düştüm yüreğime dert oldu. Anam hasta diye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Babam hasta diye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Açma pencereyi demesin yerler, bugün efkarlıyım bilmesin eller. Açma pencereyi demesin yerler, bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca veren mi derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek. Köyüme varınca veren mi derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek. Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin ahbaplarım elbisem soyun. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin ahbaplarım elbisem soyun. Yavrular gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek. Kuzular gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek.